Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. GTA 5'te istediğiniz araba dizaynını yapacağız gençler. Kusura bakmayın, bir gün gecikmeli geldi video. Çünkü normalde dün atmam lazımdı. Çarşamba atma lazımdı ama bugün perşembe. Çarşamba niye atamadım? Çünkü salı günü benim nöbetim vardı ve çok yoğun geçti abi. Acayip yoğun geçti. Çarşamba günü sabah eve geldiğimde bitmiştim. Gözümü bir açtım, akşam üzeri 5. O zamandan sonra da video çek, renderla, yükle, yayınla biraz zor olacaktı. İşte o yüzden bir gün sonraya geç kaldı. Biraz geç gelsin ama önemli değil. Sizin istediğiniz, evet, Adder diyordunuz. Adder'i al modifiye et diye. Adder'i buldum sonunda abi. Adder'i buldum. Şuradan Adder'i alalım. Adder için parayı da kastık bir nebze. 1 milyon lira. Tam 1 milyon lira. Tamam mı? Bunun şeyi de 250 binde şeyi ayırdım. Modifiyeyi inşallah yeter. Yeteceğini umuyorum ya. Normalde 200 bin yapıyorduk. Şimdi 250 bin ayırdım. Gerçi o da şey için ayırdım. 50 bin fazla. Adını siz getirin. 100 level oldum. İster istemez farklı şeyler açıldı. Onları yapacağız. Şimdi Adder. Kırmızı istiyorum. Hep sarı yapmıştık. Mustafa seçmişti. Ben bu sefer kırmızı alacağım abi. Kırmızı olsun. 5 fazla olsun diyenin hesabı derken kırmızı rengimizi seçmedik. Evet. Adder. Yani çakma Bugatti. Yes. Nereye alalım? Nereye alalım? Şimdi burada Dominator var. Buffalo var. Geç bu. Boşa aldım. Ben araba satacaktım. Neyse. 1 milyonumuz gitti. Adder'imiz gelsin. Ondan sonra biz bir modifiye alanına gidelim. Orada bakalım arkadaşlar. Bu arada bunu da çarktan çıkardım. Uçan araba. <laughs> Adını unuttum şimdi. Uçan araba. Abi nasıl? Artık uçabiliyoruz. Yalnız buna şey yapamıyorum. Adını siz getirin. Daha modifiye yapamıyorum. Buna silah falan takmam lazım da şey istiyor. Mobile Operation Center istiyor. Onun için bunker istiyor. Para yok. Para olmayınca anca bu kadar idare edebiliyoruz. Ha bu arada sırf araba modifiyesi değil. İstediğiniz görev varsa yapmamızı istediğiniz onları da yazabilirsiniz. Sırf araba modifiyesi olarak kalmayalım. O yüzden şimdi arabamız gelsin, modifiyeye geçelim. Siz de bir beğeni atın arkadaşlar bu videoya. Arkadaşlar Adder'imiz geldi. Şöyle bir... Bu ne ya? Niye böyle içeride böyle göz... Ha, gözlük var. Gözlüğü çıkarmamız lazım. Vallahi modifiye yapmadığı hali bu. Görün, modifiyesiz hali. Çakma Bugatti. Vallahi modifiyesiz bile güzelmiş araba. Kırmızı olunca. Gözlükler de gerçi yakışıyor. Gözlükleri çıkarayım diyeceğim de neyse. Şunu bir modifiyeye sokalım. Hazır buraya gelmişken modifiyeye bir atalım. Bakalım kaç lira gidecek. 250 bin liram var. İnşallah çok bir şey istemez abi.
250 bin liralık şey yapabiliriz. 250 bin üstü yok. Şu oyunda bile fakirlik çekiyorum ya. En büyük yandığım olay o. Atdere ne yap? Bak spoiler atmasak da olur buna. Şimdi motor aksamını sona bırakalım. İlk başta dış görünümleri yapalım. O yüzden geç abi. Işık neon atacağım. Neon atacağım abi. Neon atacağım. Neon hatta full atacağım abi. Neonsuz. Neonsuz benim yaptığım hiçbir araba güzel değil gibime geliyor. Neonda kırmızıya yeşil. Aa, bu da güzel durdu aslında. Ha? Kırmızıya kırmızı gitmez. O yüzden değişik bir şey olsun. Beyaz. Kırmızı beyaz. Türk bayrağı. Hiç ellemesek de kırmızı beyaz mı kalsa? Ne diyorsunuz? Vallahi beyaz da olur. Dur. Beyaz kalsın. Beyaz kalsın abi. Sprey olarak ilk rengimiz kırmızıya, aslında şu ikinci renk var ya, ikinci rengi şey yapabiliriz. Sarı. Sarı da çok beyaz. Beyaz. Şeyimiz varsa bir saniye. Bir saniye. Süspansiyon, turbo geç, West, Windows. Camlar tabii ki dark siyah. Komple siyah. Ondan sonra zaten var ya, spoiler falan yok bak. Camlar var. Turbo, transmisyon, süspansiyon. Yalnızca boya var be. Klasikte. Bir saniye şöyle çevirelim de. İkinci renkteyiz biz. Buna şekil koyamayacağız. Beyaz abi, beyaz. Evet, beyaz. Kırmızı beyaz. Zaten neonlar da beyaz. Daha güzel gider. Geç bakalım. Kırmızı beyaz. Ana rengimiz kalıyor. O zaman parayı biz bunlara harcıyoruz. Parayı bunlara harcıyoruz abi. Parayı 40 bin ver. Motor alacağım, motor. Hiçbirinde motor yok. Buna motor alacağım abi. 50 bin. Bitti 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 bitti. Aa, jantlar tabii ki. Jantlar. Jant önemli. Sport olacak abi. Sport. Kroma bir bakalım. Yani. Şu bir nebze iyi. Krom bir beklesin. Normal kendi şeyine bakalım. Evet. Şu. Evet şu. Bu daha iyi. Bu daha iyi abi. Buna hatta boyaması neredeydi bunun? Dur. Well color.
Tam beyaz. Şuradan ben tam beyazı renge bakarak isimle bakacağım. Aa, kırmızı, beyaz, mavi. Çok mu saçma olur? Olabilirdi aslında ya. Burada beyaz, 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 frost beyaz. Kırmızıya kırmızı. Hadi kırmızı olsun. Kırmızıya kırmızı. Kesinlikle armor olacak. Bu 35.000 46.000'imiz kaldı. Sport verelim. 19.000'imiz kaldı. Abi 19.000'de level 3 bunu alacağım. Bitti. Işık zaten yapmıştık. Ha, bir tık artık sonradan artırabiliriz. Para kalmadı. 1.250.000'imiz gitti. Ama araba bu. Bir deneme sürüşü yapalım. Sesi açıyorum. Arabanın sesini dinleyin. Simon bir saniye gider misin? Arabanın sesini dinleyin bak. Şu an oyunun sesini açtım. Abi süper araba ya. Pardon. Pardon. Haritaya bakıyordum vurdum. Özür dilerim. Kusura bakma. Ana yola çıkıp şöyle bir gazı köklemek istiyorum. Şurası ana yol değil mi? Abi benim ana yola çıkmam lazım. Kardeş. Kusura bakma. Bir ters yol yapacağım. Of. Of. Yemin ediyorum beyaz 10 numara olmuş. Belki şu ikinci rengi değiştirebiliriz. Ama beyaz neonlar 10 numara olmuş. Dur abi. Sesi bir daha açtım. Abi süper. Şimdi bundan var ya, buna zaten polis yetişemez de. Anca yolumuza çıkacak polisler olursa onlar durdurur. Şimdi bununla 5 yıldız nasıl yapalım? Nasıl yapalım? 5 yıldız. 5 yıldız nasıl yapalım? 5 yıldız zor ama şöyle birkaç yıldız yaparız ya. Oha, oraya bomba attım. Yalnızca tek yıldız mı verdi bana? Vay be.
Kardeş kusura bakma. Şöyle her gelene bir tane sıksak. Var mı başka? Polis! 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 Lan yavaş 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 terbiyesiz. Polis nerede? Ananı satayım. Polisi görmedim. Pardon pardon pardon. Oğlum bak beni siz öldüreceksiniz. Hop o tarafa da polis gelmiş. Ben bu polis işini beceremiyorum. Gitti 250 dolar. Var mı lan 250 dolarımız? Var. Gidip arabayı alalım. Gençler atlarımı almaya geldim. Ben bu polis işini beceremiyorum. Nasıl yapacağız? Araba yanıyor abi. Araba yanıyor. Lan buraya getirirken de vurmuşlar terbiyesizler. Bakar mısınız? Yoksa bizim vurduğumuz mu? Neyse. Kapıyı açar mısın polisçiğim? Bak parasını verdim. Kapıyı açar mısın? Terbiyesizliğin alemi yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ben vurduysam sıkıntı yok. Onlar vurmasın da. Neyse. Videoyu çok uzatmayalım. Abi arabamız güzel. Harbi güzel arabaymış. Ama para yokken bana bunu aldırdınız. Parayı nasıl kazanacağım? Bari onu da yazın. Bu para, oyundaki para acayip önemliymiş ya. Kazandığım gidiyor. Allah'tan 3x şey vardı geçen hafta. Oradan bir nebze hallettik. Bir şeyler aldık. Arkadaşlar şuradan şuraya arabayı patlatmadan ben size veda edeyim. Yoksa bu arabayı patlatacağım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.